Devamlı geliyor. Ee, gönderenin ismi Sa. İsim bu.
Onun için cevap veriyor ya.
Yok. Topkapı Sarayı'nda saklanan incilerle süslenmiş özel bir sözlük olduğu söyleniyor. Tarihe inci sözlük olarak geçiyormuş. Bu bilgi ne kadar doğruymuş? Eğer benim bildiğimde bir hata yoksa bu bilgi baştan aşağı palavradır. Hiç öyle bir şey duydun mu sen? Yani tezhipli, güzel e, ciltli kitaplar vardır ama incili kitap bir sözlük hiç duymadım.
İnce sözlük.
İncili kaftanı biliyorum bir tek Ömer Seyfettin'in hikayesidir.
Şeye sorarız ya. Kütüphaneye Zeynep Hanım'a sorarız, Zeynep Çelik'e.
Efendim Sayın Samet Pehlivan, e, çok teşekkür ederiz alakanıza e, şey için. On arkadaş diyor bilgisayar başında bekliyoruz. Bir laf eden olursa hazırız diyorlar cevaba. E, gelirse efendim e, istirham ederim sizlerden.
Çökertecekler.
E, pardon bu ekşi sözlük değil, inci sözlük bu. Şimdi öyle bir şey geldi anlamadım. Ya bu internet sözlüklerinden ben hiçbir şey anlamıyorum. İşsiz güçsüzlerin şeyleri oluyor bence. Evet efendim, reklamdan sonra beraberiz.